Herkese selamlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı hepimize güzellikler getirsin. Arkadaşlar şimdi sizlerle Ekim ayı Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Birinci sorumuzda arkadaşlar bir görsel verilmiş ve bu görselde suyun belirli bir süreçte gerçekleşen dolaşımı anlatılmış. Görseli incelediğimiz zaman Allah'ın yaratmış olduğu varlıklar üzerindeki uyumunu, düzenini görmekteyiz. Şöyle tekrar bir görsele bakalım. Görselde suyun buharlaşması, yoğuşması ve yağışını görüyoruz. Yine yeraltı sularıyla yeryüzüne iniyor. Bu görsel verilen ayetlerin hangilerinin mesajı ile aynı doğrultuda olduğu sorulmuş. Görseli incelediğimiz zaman birinci öncüle bakıyoruz. Birinci öncüldeki ayetimizde Rahman'ın yaratmasında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görebiliyor musun? Bu ayetin vermiş olduğu mesaj görselle aynı doğrultudadır. Dolayısıyla cevapların arasında bir olacak. İkinci öncüldeki ayetime bakıyorum. Gökten uygun ölçüde yağmur indirir. Onu yeryüzünde tutarız. Kuşkusuz bizim onu gidermeye de gücümüz yeter. Bu görsel arkadaşlar ayetteki mesaj ile aynı doğrultudadır. Üçüncü öncüldeki ayetime bakıyorum. Onlar gökleri ve yeri yaratan Allah'ın kendi benzerlerini yeniden yaratmaya kadir olduğunu görmediler mi? Allah onlar için hakkında hiçbir şüphe bulunmayan bir ecel belirlemiştir. Arkadaşlar bu ayette insanların yeniden diriltileceğine ve ecel konusuna ne yapılmaktadır? Vurgu yapılmaktadır. Dolayısıyla bu görsel ayetteki mesaj ile aynı doğrultuda değildir. Cevabım B seçeneği. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda arkadaşlar kader ile ilgili kavramlardan başarı ve başarısızlıkla ilgili konuya ait bir metin verilmiş. Metinde sözü edilen durumdan hareketle hangisinin söylenemeyeceği sorulmuş. Burada olumsuz bir soru kalıbını görüyorum. Bunu yuvarlak içerisine ne yapıyorum? Alıyorum. Metne bakalım. Kötü yaşam koşullarında yetişmiş, biri girişken ve başarılı olmuş, diğeri ise hayata küsmüş iki kardeş varmış. Hayata kendini kapayana niçin bu durumda olduğu sorulduğunda halimizi görüyorsunuz, başka ne yapabilirdim ki diye cevap vermiştir. Bu soru başarılı olana sorulduğunda ise o da aynı şekilde halimizi görüyorsunuz, başka ne yapabilirdim ki demiş.
Arkadaşlar dikkat edersek her iki kişi de kötü yaşam koşullarına sahip. Fakat biri arkadaşlar bu durumu kabullenmiş durumda. Diğeri ise gayretle, çabayla kötü durumdan kurtulmanın neyini aramış? Çarelerini arayarak başarılı olmuş. Metinde söz edilen durumdan hareketle doğru kader anlayışı insana yaşama ümidi kazandırır. Bu arkadaşlar söylenebilir. Peki şunu hatırlayalım. Doğru kader anlayışında ne var? Gayret etmek var, çabalamak var, ümitli olmak var. B seçeneğine bakalım. Metinde söz edilen durumdan hareketle güzel sonuçlar elde etmek için çaba göstermek gerekir. Bunu da söyleyebiliriz. C seçeneği, insan iradesiyle içinde bulunduğu şartları şekillendirebilir. Evet, eğer siz cüzi iradenizle gayret ederseniz, çabalarsanız durumunuzu ne yaparsınız? Şekillendirebilirsiniz. Tam tersi de yine sizin hayata olan bakış açınızın yansıması olacaktır. C seçeneğinde ne yaptık arkadaşlar? Söyleyebilir dedik. Bizden söylenemezi istiyordu. D. Külli iradeye yönelik konularda insanın da söz hakkı vardır. Külli irade Allah'ın sınırsız iradesi demekti ve cüzi iradeyi ne yapmaktaydı? Kapsamaktaydı. İnsan cüzi irade yani sınırlı iradeye sahip olduğu için Allah'ın külli iradesinde söz hakkı yoktur. Cevabım ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuzda parçada söz edilen tavrı sergileyen kişi için hangisini söylenebileceği sorulmuş. Arkadaşlar parçada insanın akıl ve irade sahibi olmasından, tercihte bulunmasından ve sorumlu bir varlık olmasına ne yapmakta? Atıfta bulunmakta. Parçaya bakalım. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. İnsan Allah'ın yarattığı varlıklar içerisinde akıl ve irade sahibi olması ile farklı bir yere sahiptir. Aklı ile iyiyi kötüden ayırt eden insan iradesiyle tercihlerde bulunur. Yaptığı bu tercihlerin sonuçlarından da hesaba çekilir. Ancak bu gerçek karşısında bazı kişiler görmedim, duymadım, bilmiyorum tavrını sergileyerek umursamaz bir yaklaşım içerisine girerler. Bu durum Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette şöyle dile getirilir. Onların kalpleri vardır ama kavramazlar. Gözleri vardır ama görmezler. Kulakları vardır ama işitmezler. Arkadaşlar burada dikkatimizi çekecek olan kelimelerden biri de ne olacaktır? Umursamaz. Bu bizim için bir ipucu olacaktır. Parçada söz edilen tavrı sergileyen kişi için öz denetim sahibidir diyebilir miyiz? Yani yapmış olduğu davranışlarda kontrollü müdür? Hayır, bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. A'ya eledik. B seçeneği cüzi iradesinin farkındadır. İradesini kullanmamış, bunun farkında değil. B'yi de eledik.
C. Sorumluluktan kaçınmaktadır. Umursamaz bir tavır sergiliyorsa aslında bu bizim için ne olacaktır? İpucu olacaktır. Evet, sorumluluktan ne yapmakta? Kaçınmakta. D'yi de okuyalım. Fıtrata uygun hareket etmektedir. Yani yaratılışına uygun mu hareket ediyor? Hayır, bunu da söyleyemeyiz. Cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti verilmiş. Yani Ayetel Kürsi verilmiş. Ayetel Kürsi'yi şöyle bir hatırlayalım. Ayetel Kürsi'de Allah'ın yüceliğinden, Allah'ın bazı sıfatlarından, evrende meydana gelen olayların hepsinin onun iradesi doğrultusunda gerçekleştiğinden, onun izni olmadıkça kimsenin şefaat edemeyeceğinden, onun kürsüsü, hükümranlığından ve yüceliğinden ne yapmaktaydı? Bahsetmekteydi. Soru kökümüz arkadaşlar bu ayette hususlardan hangisine değinilmediği sorulmuş. Peki Ayetel Kürsi'yi okuyalım. Allah ki ondan başka ilah yoktur. O diridir, her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır. Ne uykusu gelir ne de uyur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadıkça katında hiçbir kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları O bilir. Onun ilminden hiçbir şeyi dilediği müstesna kimse bilgisi içine sığdıramaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Onları korumak kendisine zor gelmez. O yücedir, mutlak büyüktür. Bu ayette arkadaşlar A seçeneğinde yer alan gayb alemine dair bilgileri elde etmenin yollarına değinilmemiştir. Gayb alemini hatırlayalım. Gayb arkadaşlar akıl ve duyu organlarıyla algılayamadığımız bir alem. Dolayısıyla Ayetel Kürsi'de bu hususa değinilmiyor. Buraya bir nokta koyalım. Diğerlerini de okumak istiyorum. Diğer seçeneklerimizi. Bu ayette B seçeneğinde yer alan Allah'ın kader kavramı ile ilgili kimi sıfatlarına değinilmemiş midir? Değinilmiştir. Kader kavramı ile ilgili sıfatları hatırlayalım. İrade sıfatı ve Allah'ın ilim sıfatıydı. Dolayısıyla ayette de bunlara vurgu yapılmış. C seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. Allah'ın kudret sıfatının neleri kapsadığına, Allah'ın gökleri ve yeri içine alması, onu koruması, burada mutlak güç sahibi olduğunu, kudretini gösteriyor. Dolayısıyla bu hususa da değinildiğini söyleyebilirim. Tevhid ilkesinin temel özelliklerini, tevhid neydi? Allah'ın birliği demekti. İlk ifadeye dikkat edelim. Allah ki ondan başka ilah yoktur. Bu ifade tevhid ilkesinin temel özelliğidir. Dolayısıyla buna da değinilmiş. Cevabım ne olacaktır? A seçeneği olacaktır.
Arkadaşlar beşinci sorumuz yani son sorumuzda bir metin verilmiş ve numaralandırılarak cümleler var. Bu metinle ilgili verilenlerden hangisini söylemek doğru olmaz diye bize ne yapılmış? Sorulmuş. Yine olumsuz soru kalıbını ne yaptım? Yuvarlak içerisine aldım. Birinci cümleye bakalım. Allah insanı akıl ve irade sahibi bir varlık olarak yaratmıştır. Buradan hareketle arkadaşlar insan akıl ve iradeye sahipse demek ki bilinçli davranışlar sergileme yetisine de yani özelliğine de nedir? Sahiptir. İkinci cümleme bakalım. Bu sebeple insan dünyadayken yaptığı küçük büyük her işten ahirette hesaba çekilecektir. Akıl ve irade sahibi olmam demek sorumluluk sahibi olmam demektir ve yaptığım davranışlardan da ne yapılacağım? Hesaba çekileceğim. Üçüncü cümleye bakıyorum. Bu bağlamda kader insanın hata ve yanlışlarına bir bahane kapısı olarak görülmekten çıkarılmalıdır. Ben yaptığım davranışlardan sorumlu olduğum için şöyle bir bahane kabul edilemez. Kaderimde bu varmış, kaderim böyleymiş. Bu bir bahane olarak karşımıza çıkıyor. Zaten üçüncü cümlede de yanlış kader anlayışına bir atıfta bulunuluyor arkadaşlar. Dördüncü cümleme bakalım. Zira kader insanın yaptığı kötü işlerin sebebi değil, sonucu olarak algılandığında bireyler kötülüklerden uzaklaşmaya gayret ederek tüm yaşamlarında daha hassas ve dikkatli olacaklardır. Dördüncü cümlede ise arkadaşlar doğru bir kader anlayışının insan davranışlarına yönelik etkilerinden bahsedildiğini söyleyebiliriz. Bu metin ile ilgili A seçeneği birinci cümle insanın bilinçli davranışlar sergileme yetisine sahip olduğunun kanıtıdır. Bunu söylemek doğru olur. İkinci cümle insanın sorumluluk sahibi bir varlık olduğu vurgulanmaktadır. Bunu okurken de dile getirmiştik. Bunu söylemek doğru olur. Üçüncü cümlede C seçeneği, üçüncü cümlede kader ile hurafi ve batıl inançlar arasındaki ilişkiye atıfta bulunulmaktadır. Hayır arkadaşlar, bunu söylemek doğru olmaz. D'yi de okuyalım. Dördüncü cümlede doğru bir kader anlayışının insan davranışlarına yönelik etkilerinden bahsedilmektedir. Evet, bunu söylemek doğru olur. Cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, Ekim ayı örnek sorularıyla karşınızdaydık. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Hoşça kalın.